Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alper Geren. Şimdi çamaşır makinesi motorundan rüzgar gülü yapmaya çalışıyoruz. Takip edenler biliyordur. Motorumuzu tabloya sabitledik önce. Ondan sonra bir ne kadar voltaj verdiğine baktık. Burada görüyorsunuz şu an. Elimle çeviriyorum. 16 volt, 17 volt gibi voltajlar alıyorum. Ondan sonra alternatif akımdan doğru akıma çevirdik. Diyot tablosu yaptık. Diyot tablosuyla da denediğimizde 220 volta kadar elektrik aldık. Tabii ki şununla çevirdiğimizde. Bunun güce bindiğinde ne yapacağı çok önemli. Ondan sonra rüzgar gülü yaptığımızda tabii ki bu böyle 1600 devirlerde falan 1000 devirlerde dönmeyecek. Muhtemelen 1000 devir falan. 1000 de yoktur bunun devri ama 1000 devirlerde falan yüke bindiğinde ne kadar sağlıklı olacak vesaire. Bunlar önemli. Onlara da bakacağız, yavaş yavaş gidiyoruz. Şu an önemli olan şu lambayı yakabileceğiz mi? Kaç volt elektrik alacağız? Onun denemesini yapacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Buradan voltajı görebiliyorsunuz. Zaten ne kadar oldu? 220 volt olduğunda zaten lambamız yanacak. 220 volt olmadan, bu 220 volt yanlış bilmiyorsam 5 watt bir ampul. 220 volt olmadan lamba yanmaz. Şimdi başlayalım. 60 volt oldu. Şu hızda 60 volt oldu. 150 volt, 140 volt. Evet, voltajı görüyorsunuz. Lambamız da yandı. Lambamız da yandı. Yani burada şimdi bir dediğim gibi daha önce söylemiştim daha önceki videolarımda. Önce bir voltaj düzenleyicisi alacağız. Ondan sonra akü alacağız. Buna rüzgar kanatlarını yapacağız. Bunu bu şekilde çalıştırmayacağız zaten. Çalıştırdığımızda şu şekilde çalışacak. Dik kanat yapacağız yani. Yatay olarak çalıştırmayacağız motorumuzu. Dik olarak çalıştıracağız. Dik çalıştırma Sebebimiz de dikte hız az, kuvvet çok. Yatay çalıştırdığımızda hız çok, kuvvet az oluyor. Bu yüzden diki tercih yapabilirsek dik olarak yapıp çalıştırmayı deneyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Buralara kadar geldik. Yavaş yavaş ilerleme kaydettikçe de zaten videolarımı paylaşacağım sizinle de. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için.